Herkese merhabalar gençler. Ee, gençler ee, e, bugün ne yapacağız? Ee, beyler bugün ne yapacağız? Ee, bugün Kurban Bayramı e, makinesi yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Ee, sesim iyi geliyordur. Biraz bağırıyorum ama e, sesim iyi geliyordur inşallah. E, bu, peki bunu nasıl yapacağız? Normalde aslında biz taş kılıçla, tahta kılıçla bunları öldürürüz. Ama eğer e, hiç uğraşmak istemiyorsak, eğer yumurtamız da varsa bunu yapabiliriz. İlk öncelikle şu üçerlik bir blok oluşturuyoruz. Ve ortası boş kalacak bir şekilde şöyle oluyor. E, ve böyle. Evet. E, bunun için e, yapışkan piston, e, bize ihtiyacımız yok. Yapışkan piston, redstone, dediğimiz bir taş ve bunlar böyle girmiyor. Bu amaç bu değil. Şimdi buradan şu şekilde bir blok üstte, bunun da şöyle biraz bir dakika şöyle olacak şekilde koyuyorsunuz. Bu makineyi bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. Ya of! Kusura bakmayın arkadaşlar, mouse takılıyor ya. Ben mouse istemedim, neyse abi. Bağırabilirim. Kusura bakmayın. Ee, beyler tamam, buraya geldi. Ee, şimdi bir de bunun altına iniyoruz. Ve şuraya. Hı. Gel sen buraya. Şöyle. Ne? Böyle mi? Ya! Tövbe estağfurullah. Ee, öyle değil ya galiba. Şöyle. Şöyleydi. Şöyle yapıp bunu böyle koyuyorsunuz. Ee, ve şunları şöyle redstone'ları diziyorsunuz. Kullandığım texture pack'leri almak istiyorsanız, yani kullan, siz de kullanmak istiyorsanız açıklama kısmına koymuyorum. Ee, eğer nasıl konulduğunu bilen bir arkadaşımız varsa e, bana yorum olarak atarsa çok sevinirim. Ee, e, ve şimdi e, bir dakika ve buradan da şöyle e, ben buraya e, şalter koyacağım. Al, ya biri sanki bilgisayarla oynuyor gibi geliyor. E, ailem bilgisayara girebiliyor bazen. E, videodayken olmaz. İzin vermem. Videom bozulmaz. E, şöyle çektiğimizde ışık bu şekilde yanıyor. Gidiyor ve burada bitiyor. Buraya bir redstone kızıltaş yenileyici lazım.
Bu buraya gitti mi? Tamam. Bu buraya gitmiş, kapatalım bunu. Ve şunu buraya sonuna kadar çekelim. Ve bu e, iki taraftan da kapayacak. Ama buraya blok koymamız. Evet. Şöyle kapanacak. Ve e, kurban makinemiz hazır beyler. E, bir dakika. E, tamam videoyu durdurmadım galiba. Hatırlamıyorum. Of, gecenin kaçı oldu ya? Biri bir mi on iki mi öyle bir şey. Bir de zaten gözüküyor. Tabii göremiyorsunuz. Gözlerim. Ee, ne alacaktım ya ben? Ee, inek alalım. Ve buraya koyuyoruz. Bilgisayar sesi gelirse kusura bakmayın. Ee, herkes e, rahatsız olabilir. Buraya bir tane koyuyoruz ve şalter basıyoruz. Gerisi makineye kalıyor. Ve oldu. Ee, evet, e, böyle kurban bayramlarında bunu kullanabilirsiniz. Ee, bence güzel bir makine. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Ee, her neyse. Ee, iyi oyunlar, iyi seyirler. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.